Kandil'deki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz muhatap alındı. Parlamentodaki partimiz muhatap alındı. Bunlar çok önemli şeylerdi. Asla ve asla küçümsemiyorum. Ama bunları yaptıkları zaman bir oyalama sürecini de yaşattılar. Bugün git, yarın gel. Barış'tan benim anladığım budur, senin de anladığın bu olsun dayatmasıyla karşı karşıya bıraktılar. Biz de ısrarla dedik ki halkımızın beklentileri var. Halkımızın özgürlüğe susamışlığı var. Halkımızın elinden almış, inkar edilmiş doğal hakları var. Bu hakların bir an önce bir sadaka tarzında değil, doğal hakkı olanı vereceksiniz. Bunu verirken biz Türkiye halklarının haklarını ellerinden almak için asla bir tutum, bir duruş içerisinde olmadık. Sadece dedik ki Bursa'daki Bursa'daki kardeşlerimize neyi hak görüyorsanız aynı şeyi İdil'dekine, Cizre'dekine de hak görün. Ama bu zihniyet halen bizim varlığımızı içselleştirdiğini söyleyemem size. Sadece bir partiyi kastetmiyorum. Evet, sözde Kürt'ün varlığını artık kabul ediyor. Ama eşit bir Kürt'ü kabul etmesi psikolojik bir vaka. O psikolojiye daha sahip değil. Sahip olsaydı bugün Cizre kapısını bana kapatmazdı. Buradan silahı kullanan bütün taraflara bir ricada bulunmak istiyorum. Yüz yıl çarpışarak öldük. Yüz yıl ölümü bana reva gördün. Yaşamak için nefsi müdafada bulunduk. Artık yeter. Endi bese ve hamiyara.
Ölümle, ölümle büyümeyeceğiz. Ölerek ve öldürerek toplumu çürüteceğiz. Vicdanları çürüteceğiz. Geleceği çürüteceğiz. Duygularımızı çürüteceğiz. Ne varsa, kimin kafasında, zihninde ne varsa masaya dönmeli. Seçim sürecinden önceki pozisyona geri dönülmeli. Masada bütün kozlar paylaşılmalı. Müzakereden kimsenin bir kaybı olmayacak. Müzakereden niçin korkuluyor onu anlamaktan güçlük çekiyorum. Gençler öleceğine olsun biz ölelim. Bütün taraflara şunu rahatlıkla, nefsimle bir aydır tartışarak şunu iletmek istiyorum. Ölümleri durdurmazsak buna inanın. Ben, çünkü bu sadece nefsi ilgilendiren bir durumdur. Ben ölüm orucuna yatacağım. Buna, bunu söylerken, bunu söylerken tanıyan herkes bilir. Söz ağzımdan çıktı mı, kellem uçsa arkasında dururum. Kimseye gücüm yetmeyebilir. Ama nefsime gücüm yeter. Ölümleri seyretmektense ölümü tercih eder. Hepinizi, hepinizi saygıyla, sevgiyle, bütün evlatlarım yaşında olan gençlerimi kucaklarken büyüklerimin ellerinden öptüğümü ve emeklerine sonsuz saygı duyduğumu, buzdolabında cesedi kokmasın diye saklanan annenin şehadetinin önünde saygıyla eğilirken bunları söylüyorum. otuz beş günlük bebeğin Cizre'de kurşunlanarak öldüğünü duyduğum andan itibaren ruhumun öldüğünü hissediyorum.
Bunu halklarımız hak etmiyor. Mevcut yönetenler düne kadar Suriye ile Irak'la dalga geçer gibi konuşurlardı. Halkınızı bombalamayın. Halklarınızı zulme tabi tutmayın diyorlardı. Ben de şimdi bu sözü söyleyene dönüp lütfen kendi evlatlarınıza verdiğiniz değerin çeyreğini bu halkların çocuklarına da biçin. Onlara ölümü reva görmeyin. Artık yeter. Endi bas. Basa bimirini emna geçici. Gençler, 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 biliyorum hepiniz genç, dinamik genel başkanınızın burada konuşmasını isterdiniz. Ama onlar şu anda bir grup milletvekili arkadaşımızla birlikte dağlık bölgeden Cizre'ye inmek üzereler. Bu görevi de bana verdiler. Dediler ki kitleye siz size seslenin. O beklentinizi yerine getirmediğimiz için üzgünüz. Ama beni görmekten de galiba mutsuz değilsiniz. Teşekkür ediyorum.